Merhabalar, bugün sizlere kış hakkında önemli ve güzel bilgiler vereceğim. O arada beğeni ve abone sayımız çok az, abone olup beğenmeyi unutmayın, videolarda büyük emek var. Öncelikle Aralık ayında kaçan büyük soğumanın bize iyi etkileri olduğunu söyleyerek başlayalım. Bu soğuk sistem her ne kadar kaçsa da kış boyu bu tarz sağlam soğukların güneye inebileceğini fark etmiş olduk. Özellikle iyi geçen kışlarda Aralık ayında üstten büyük soğukların kaçtığı çok sık görüldü önceki yıllarda. Şimdi ilk olarak benim bu kışı çok benzettiğim iki bin on altı iki bin on yedi kış mevsiminde Aralık iki bin on altıda kaçan güzel sistemi görelim. Üstümüze eksi on altı derecelik soğuk inmiş ve bize soğuğun kırıntılarını bırakıp gitmişti. Bizim üstümüzden geçen soğuklar ise eksi yirmi beş i bile buluyor, bu olay kış için iyi bir işaret. İkinci olarak yılbaşında gelmesi olası ortalama bir sistem bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi kıyılarda kar yapabilmesi için hafif bir güçlenme yeterli olacaktır. Ayrıca birazdan da göstereceğim kutup girdabında büyük çözülmeler meydana gelebilir. Bu kış Ocak ayı önceki üç yıla çok daha iyi geçecek gibi. Özellikle şimdi gördüğünüz üzere girdapta ocağın ortasında çok ciddi bir çözülme var ve bu kısımda müthiş bir sistem beklentim var, açık söyleyeyim. Ayrıca gördüğünüz üzere yirmi Aralık'ta hafif ve yirmi beş Aralık'tan sonra girdapta tekrar bir çözülme var. Bu tarihlerde soğuk alacağız gibi duruyor ama yirmi Aralık'taki kar yapacak potansiyelde değil. Yılbaşı sistemini ise takipteyiz. Ayrıca bu kış Balkanlardan sistemler gelebilir. Yani altı Ocak iki bin on yedi sistemi gibi kutuplardan kıvrılıp Balkanlardan girip uzun süreli kar yağışlarına yol açabilir. Anlayacağınız bu kış Ocak ayı farklı, ben size bunu sonbahardan söylemiştim zaten. Şubat tahmini yapmak için biraz erken, kutup girdabının uzun vadeli grafikleri Şubat ayını gösterecek kadar uzun değil. Şubat tahminini de Aralık sonu yapabiliriz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.